Ehadis-i Nebeviye'yi öğreneceğiz. Kaç tane? Hindistan cevizi kaç tane alıyorsa. Biz hepsini öğrenemeyiz. Ona imkan yok. Ne kadar alıyorsa bari. Onu da bilmez ama. Allah Resulü'nün de bir vaadi var. Bu kadar milyonlarca şu kadar hadis-i şerifin içinden manasını bilmese dahi kırk tanesini ismini okur gibi bilse, kırk tane. Kısacık kısacık hadisler vardır böyle. Kısacık kısacık. Eyn ehake velev bis savti der gibi. Hadis-i şeriftir. Kısacık kısacık. kırk tanesini böyle tıkır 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 ezbere sayan kimseye cehennem ateşi yasaklandı diyor. Bitti. kırk taneyi ezberleyemedi. Ehadis-i şerife içerisinden bir tanesini ezberlesin ama onunla dört dörtlük amel etsin. Rabbim Allah bana söz verdi, cehennem ateşi yok dedi o adama. Var mı öyle bir yaşayanımız şimdi? Bir hadis-i şerif ya. Bir tek hadis-i şerif. Hadi gelin el ele verelim, yaşayalım. Ve bunun için bir dua edelim ki gönülden hem de isteyelim. Ya Rabbi bunu ihsan eyle diye. Ama bugün ne oluyor biliyor musunuz? Alem-i Hristiyaniyet yaşıyor ehadis-i nebeviyeyi. Biz yaşayamıyoruz. Bunlar yaşıyor.